Bay Odinal, siz de derin bir nefes alın. Usul gereği sana belli oranda tolerans gösterilir biliyorsunuz. Tanrı bize sabır versin.
Yargıç Hildred şimdi ya da daha önce Komünist Parti'nin üyesi olmuş muydu?
Ne? Hayır.
Bay Odinal, silahınız var mı?
Ne? Ne?
İyi nişancı mısınız? Cevap vermeyin. Ya siz Sayın Hakim, iyi silah kullanır mısınız? Cale Sylvan'ı öldüren kişinin iki yüz metre uzaktan ateş ettiği tahmin ediliyor. Çok zor bir atış. O yüzden bir tetikçi daha olduğunu düşündük.
Bay Jane, lütfen oturun.
Kelly Flower'la bir ilişkiniz var mıydı?
Hayır.
Ama küçük tüylü hayvanları öldürmekten zevk aldığınız doğru değil mi? Avcısınız.
Ne alakası var şimdi?
Aa, bir cinayet çözmeye çalışıyoruz. Yapmaya çalıştığım bu. Cinayeti çözmemi istemiyor muydun?
Tabii ki istiyorum.
O zaman soruya cevap verin. Cevap verin ya da niye vermeyeceğinizi söyleyin.
Her sezon ördek avlarım ben.
O savunmasız ördekleri öldürmek için nasıl bir silah kullanıyorsunuz?
Onluk av tüfeğiyle.
Kendinizi iyi bir nişancı olarak nitelendirebilir misiniz?
Geçen sezon altmış metreden bir ördek vurmuştum.
Fena değil. Hiç, hiç fena değil. Onluk. yedi altmış iki santimlik fişeği var. yedi altmış ikilik bir cehennem.
sekiz seksen dokuzluk. Yani galiba. Değil mi?
Yani sen de avcısın öyle mi?
Hayır, ben...
Bürondaki o ölü hayvan nedir Mark? İlan sitesinden falan mı aldın yoksa?
Şey aslında, evet eskiden avlanır. Artık avlanmıyor.
Ama silahlardan iyi anlıyorsun değil mi?
Aa, hiç merak etme. Dolu değil.
Hatta tüfeğim var, değil mi? Yargıcın Sylvan'ın ikinci evi için arama emri verdiğini duyunca onu konuşmadan önce susturman gerekiyordu. Bunu biliyordum.
Joel!
Onu senin tuttuğunu söylemeden önce susturman gerekiyordu. Kelly Flower'ı öldürmesi için tut.
Ya, Sayın Hakim, bu resmen saçmalık efendim.
İspat et. Evini aramamıza izin ver. Eğer silahı bulamazsak özür dilerim.
Bırak arasınlar Mark.
Hayır.
Hayır mı?
Hayır. Mecbur değilim. Haklarım var. Bana karşı ön yargılı olduğunuz da aşikar. Bunu başhakime götüreceğim efendim. Hem de şimdi gidiyorum.
Olduğun yerde kal avukat bey. Mübaşir!
Kımıldama.
Bayım, elleriniz.
Sylvan'ı öldüren silah dürbünlü Remington yedi yüz garajındaydı.
Aa, ve aa, iznimiz vardı. Haklıymışsın. Bunlarla aramak daha kolaymış.
İyi bir savcısın. Bunun anlamını biliyorsun.